İnanılmaz güzel bir lokasyondayım şu anda. Yalnız burası Amanita phalloides kaynıyor. Mükemmel örnekler var. Dünyanın en tehlikeli mantarı. Görüyorsunuz örnekleri. Teker teker çıkmış. Üçer üçer çıkmış. Ve burada da yine yeni yuvasından fırlayan görüyorsunuz. Cortinarius örümcek mantarı. Lepistonu da dersiniz değil mi? Değil. Morsinsile değil. Bu örümcek mantarı. Örümcek ağına benzer yapılar saplara iz bırakacak. Sapların üzerindeki renk pas rengini alacak. Şapkanın üzerindeki renk gibi aynı. Görüyorsunuz. Aynen şu şekilde. Ağlar görüyor musunuz? Bu ağlar sapın üstünde kalacak ve şu anda gördüğünüz pas rengini bırakacak. Bu bile Lepistonu da değil. Cortinarius. Şu karşınızda görmüş olduğunuz mantar dünyanın en zehirli, en fazla cana mal olmuş, en fazla insanın hayatını elinden almış mantar türüdür. Mantar Amanita cinsinden Phalloides türünden. Yani cins olarak Amanita, tür olarak Phalloides. Yöresel anlamda çeşitli isimleri var. Köygöçüren. Farklı farklı isimleri var. Eh. İsmi ne olursa olsun tek önemli olan mantarın dünyanın en ölümcül mantarı olduğu. Mantar Amanita cinsinin karakteristik özelliği olan bir volva içerisinden çıkar. Görüyorsunuz çorabı. Sap üzerinde bir yüzük. Birazdan detaylı göstereceğim. Ve üstünde zeytuni yeşil bir şapka. Mantarı görüyorsunuz. Amanita phalloides. Mantarı yediğiniz zaman tedavisi yok. Yanlış hatırlamıyorsam kilonuz başına, yani bir insanın kilosu başına bir gram öldürücü doza sahip.